Arkadaşlar merhaba. onuncu sınıf birinci ünite olan yerleşme ve devletleşme sürecinde Selçuklu Türkiye'si konusuna geçiyoruz. Öncelikle Oğuz göçleri ve Anadolu'nun durumundan bahsedeceğiz. Türklerden önce Anadolu'da Bizans devleti vardı. Bizans zamanında Anadolu harap bir haldeydi. Çünkü Bizans'la Sasanilerin yaptığı savaşlar, daha sonra Bizans ile Müslümanlar arasındaki savaşlardan dolayı Anadolu harap bir hale gelmişti. Bizans'la devlet düzeni bozulmuş, halkın Bizans'a olan güveni de azalmıştı. Bu dönemde Anadolu'da Rumlar çoğunlukta olmak üzere Ermeni ve Süryaniler de bulunmaktaydı. Bizans zamanında Anadolu'da yaşayan insanlara ağır vergiler uygulandığı için insanlar ekonomik olarak zor durumdaydı. Ve bu dönemde Bizans valileri yani tekfurlar halka zulmediyordu. Bütün bu durumlar Türklerin Anadolu'ya gelişini, Anadolu'da yaşayan insanların Türkleri kabullenmesini kolaylaştırmıştır. Hatta Türkleri kurtarıcı olarak görmüşlerdir. Ve böylelikle Anadolu'nun Türkleşmesi ve Müslümanlaşması daha hızlı olmuştur diyebiliriz. Anadolu'nun ilk fatihleri, Anadolu'ya ilk Türk akınları dördüncü yüzyılın sonlarında Avrupa Hunları tarafından gerçekleşmiştir. Avrupa Hunları Suriye'ye kadar ilerlemişlerdir. altıncı yüzyıla geldiğimiz zaman e, Sabirler ya da Sabarlar Konya, Kayseri, Ankara'ya kadar ilerlemiştir. Fakat hem Avrupa Hunları hem de Sabirler Anadolu'da e, kalmamışlardır. Yurtlarına geri dönmüşlerdir. sekizinci yüzyıla geldiğimiz zaman Abbasiler Anadolu'nun sınır bölgelerine Türkleri yerleştirerek gaza ve cihat yapmıştır. E, fakat bu gaza cihat anlayışında da yine Anadolu'yu yurt tutma amacı yoktur. Anadolu'ya ilk Selçuklu akınlarına geldiğimiz zaman bin on beş yılında Çağrı Bey tarafından keşif seferlerinin yapıldığını görüyoruz. Keşif seferleri. Ee, yine Tuğrul Bey hanedandan olanları ve komutanlarını da Anadolu'nun fethi için görevlendirmiştir. Arkadaşlar bin kırk sekiz yılına geldiğimiz zaman Selçuklu Bizans mücadelesi başlıyor ve bin kırk sekiz yılında Pasinler Savaşı yapılıyor. Bu Pasinler Savaşı'nda Selçuklular galip geliyor ve Türklerin Anadolu'ya ilerleyişi hızlanmaya başlıyor. Tuğrul Bey'in uyguladığı bu fetih politikasını Alparslan da devam ettiriyor ve Türklerin Anadolu'ya girişini tamamen engellemek isteyen Bizans bin yetmiş bir yılında saldırıya geçiyor. Bizans'ın başında Romen Diyojen, Selçuklu Devleti'nin başında Alparslan bulunmaktadır ve e, Malazgirt Ovası'nda Bizans kuvvetleriyle Selçuklu kuvvetleri karşılaşıyor. Yaklaşık iki yüz bin kişilik Bizans ordusuna karşı elli bin kişilik e, Selçuklu ordusu galip geliyor ve bu savaştan sonra Anadolu'nun kapısı Türklere açılıyor. Artık Anadolu yurt edinilmeye başlanıyor. Türkler akın akın Anadolu'ya gelmeye başlıyor. Sultan Alparslan ve oğlu Melikşah zamanında Anadolu'nun fethi için hanedan üyeleri ve bazı komutanlara görevler veriliyor. Büyük Selçuklu Devleti hükümdarları bizzat kendisi gelip Anadolu'ya yerleşmemiştir. E, fakat kendisine bağlı beylikler ortaya çıkmıştır. Fetheden fethettiği yerin sahibidir anlayışı uygulanarak hanedan üyeleri, komutanlar Anadolu'ya gelip Anadolu'da Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı ilk Türk beyliklerini ortaya çıkarmışlardır. Şimdi de Anadolu'da kurulan beyliklere bakıyoruz. Öncelikle Danışmentlerle başlıyoruz. Danışmentler kurucusu Danışment Ahmet Gazi'dir. Sivas tarafında kurulmuştur. Sivas merkezli. Daha sonra sınırlarını Amasya, Çorum, Tokat, Yozgat, Malatya civarına kadar genişletmiştir. Bizans ve Haçlılara karşı mücadele eden bir beyliktir. Daha sonra Sivas, Kayseri, Malatya olmak üzere üç üçe ayrılıyor. Ve e, Türkiye Selçuklu Sultanı ikinci. Kılıç Arslan bu beyliğe son veriyor bin yüz yetmiş sekiz yılında. Bu beylikle ilgili bilmemiz gereken önemli noktalar nelerdir? Özellikle dönemin önemli destanı olan Danişmentname bu beyliğe aittir. Anadolu'daki ilk medrese olan Yağıbasan Medresesi, Niksar'da bulunan Yağıbasan Medresesi yine bu beyliğe ait bir medresedir. Aynı zamanda Anadolu'da kurulan e, beylikler içerisinde en güçlü olanlarından bir tanesidir. Evet arkadaşlar, Danışmentlerden sonra Anadolu'da kurulan diğer bir beylik Mengüceklere geçiyoruz. Mengücek Gazi tarafından Erzincan, Kemah, Divriği civarında kuruldu. Gürcü, Rum ve Ermenilere karşı savaştılar. Alaaddin Keykubat bu beyliğe son vererek Türkiye Selçuklu topraklarına katmıştır. Anadolu'nun en eski külliyesi olan Divriği Külliyesi bu beyliğe aittir. E, Mengüceklere ait olan eserlerin büyük kısmı bölgede yaşanan depremlerden dolayı günümüze ulaşamamıştır. Çok az bir kısmı günümüze kadar gelmiştir. Arkadaşlar Artuklulara bakıyoruz. Artuk Bey'in oğulları tarafından kurulan beylik Hasankeyf, Harput, Mardin olmak üzere üç kol halinde yaşamışlardır. Bu dönemin en önemli özelliklerinden bir tanesi dönemin önemli bilim insanı El Cezeri bu beylik zamanında yaşamıştır. Önemli eserlerine baktığımız zaman Diyarbakır Ulu Cami, Malabadi Köprüsü, Mardin Ulu Cami, Mardin'de yine Hatuniye Medresesi önemli Artuklu eserleridir. Evet, Saltuklara bakıyoruz şimdi de. Ebu'l Kasım Saltuk tarafından Erzurum civarında kuruldu. Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği Saltuklardır. bin yetmiş birde Malazgirt Savaşı oluyor. Hemen bin yetmiş iki yılında Saltuklu Beyliği kurulmuştur. Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğidir. Ermenilere, Gürcülere karşı savaştılar. Türkiye Selçuklu Sultanı Rükneddin Süleyman Şah zamanında Türkiye Selçuklu Devleti'ne bağlanmıştır. Saltuklara ait önemli eserler ise Kale Camii, Tepsi Minare, Üç Kümbetler, Mama Hatun Türbesi, önemli eserleridir. Son olarak Çaka Beyliği'ne bakıyoruz. Çaka Bey tarafından İzmir civarında kurulan bir beyliktir. Çaka Beyliği'nin özelliği ilk Türk donanmasını kuran kişi Çaka Bey'dir. Aynı zamanda ilk Türk denizcisi olarak da bilinmektedir. Bizans ve Haçlılara karşı önemli başarılar elde eden Çaka Bey İstanbul'u ele geçirmek için bazı girişimlerde bulunmuştur. Hatta bazı Ege adalarında ele geçirmiştir. Ee, ama Türkiye Selçuklu Sultanı birinci. Kılıç Arslan tarafından, e, damadı birinci. Kılıç Arslan tarafından öldürülüyor ve daha sonra beylik Bizans tarafından sona eriyor. Arkadaşlar bahsettiğimiz beylikler dışında Anadolu'da başka beylikler de kurulmuş. Fakat bunların diğerleri kadar e, çok önemli olmadığı için kısaca bunlara değinip geçeceğiz. E, bakalım hangileri varmış Anadolu'da kurulan diğer Türk beylikleri. Önce Sökmenliler var. E, diğer bir ismiyle Ahlat Şahlar dediğimiz beylik Ahlat Van Gölü civarında kurulmuş bir beylik. Onun dışında İnaloğulları Diyarbakır ve çevresinde kurulmuş bir beylik. Çubukoğulları Elazığ Harput civarında. Dilmaçoğulları Bitlis ve çevresinde, e, Tanrıvermişoğulları Efes ve civarında kurulan bir beylik. Tanrıvermişoğulları ikinci e, Türk denizcisi olarak da, ikinci Türk denizci beyliği olarak da karşımıza çıkmaktadır. Diğer bir beylik de İnançoğulları, bu da Denizli ve çevresinde kurulmuş bir beylik. Peki bu bahsettiğimiz beyliklerin, e, Anadolu'da kurulan Türk beyliklerinin e, Türk tarihine ne gibi katkısı olmuş? Biraz da bundan bahsedelim. Anadolu'nun fethedilmesini, İslam'ın Anadolu'da yayılmasını sağlamışlardır. Ayrıca Anadolu'nun Türkleşmesini gerçekleştirmişlerdir, yardımcı olmuşlardır. Anadolu'yu ikinci Türk yurdu haline getirmişlerdir bu beylikler. Anadolu'da yerleşim yerlerine Türkçe adlar vermişler. Türklerin Anadolu'daki varlığını Bizans, Haçlı, Rum, Ermeni ve Gürcülere karşı da korumuşlardır. Anadolu'yu imar ederek Anadolu'da cami, kervansaray, han, hamam, köprü gibi e, imar faaliyetleri gerçekleştirerek Anadolu'yu da kalkındırmışlardır.